Yani kültürden geliyor o. <laughs> Kıbrıs kültüründen. Yani en sevdiğin şeyi yaparak en sevdiğin insandan en güzel haber almak. Mükemmel.
Mutlu.
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bak adam çalışmaktan nereye geldi? Şimdi çok teknik faul yedim ki. Ben de biraz sinirli adamım. O da bilir, üstüme gelir. Onun için çağırdın beni buraya. İstersen kamerayı da kavga edelim. <laughs> Çağırdın, basketbol konuşalım. Girdin bu konulara, bilmem nereye.
Kercemciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Hasancığım.
Bu güzel cumartesini bana ayırdığın için teşekkür ederim.
Oo, benim için büyük bir zevk.
Önce biraz kendinden bahset seni tanımayanlar için.
Kercem İnancı. 7 Ocak 92 Lefkoşa doğumluyum. Bütün hayatımı Güzelyurt'ta geçirdim. Omorfo'da.
Omorfoyan. Aa, evet.
Aynen öyle.
Beraber, altyapıları beraber hep.
Evet, hep beraber Hasan kardeşimizden bu basketbol <laughs> oynamayı beraber öğrendik. Kooperatif Merkez Bankası'nda çalışırım şimdi. Lefkoşa'da Kooperatif Spor Kulübü'nde basketbol oynarım. Tanımayanlara duyurulur.
Tamam. Basketbola olan ilgin nasıl başladı?
İlkokulda zannedersem 3. 4. sınıfta okul seçmeleri vardı o zaman işte takım için. Orada başladım ilk. Tabii bundan önce zaten annem babam sporcuydu. Onlar yönlendirdi bizi. Basketbola başlamadan küçük yaşta jimnastiğe başladım. Bu da benim için çok büyük artıydı. Hem basketbola olan ilgimden hem ondan sonra futbolda oynadım, atletizmde. Hepsi için jimnastik çok büyük artıydı benim için.
Zaten jimnastik hepsinin temeli.
Aynen. Böyle başladık 3. 4. sınıfta. Oradan buralara kadar geldik.
Buralara dediğinde yani epey şampiyonluğun, yani Kıbrıs'ta yabancıların olduğu liglere rağmen sayı krallığı ki önemli bir şeydir.
5-6 sene oldu ya. <laughs>
Tamam yani Amerikalılar geldi gitti, onlara rağmen sayı krallığını hiç çoğu zaman hani birkaç sezon hariç.
Her zaman ilk üçün içinde durduk gibi görünür.
Evet.
<laughs>
Evet. Peki kariyerin başında seni en çok etkileyen oyuncu veya oyuncular?
Aynen öyle.
Yani standart basic bir sorudur bu ama
Adamızda yoksa genel olarak.
hiç fark etmez. Olur mesela
Kariyerimin başında zaten
küçükken mesela örnek diyorum senin lakabın mesela biz altyapıdayken T-Mac'ti.
evet.
Zaten vücut yapın ve oyun tarzında ona benzerdi diye T-Mac derdi herkes sana. Tabii 2002-2003'lere denk geldiği için.
Bu çok eskilerden işte o zaman merak saldığımız zaman basketbola 4. 5. sınıfta bir şeyleri anlamaya başlayınca ortaokul, orta 1 işte orta 2 o zaman başladık. Zaten sen de bilin. NBA meşhurdu.
Her zaman izlerdik. Ha, formandan belli Chicago Bulls. <laughs> Yani Jordan'ları falan yetişmedik ama o zamanlar dediğin gibi T-Mac, Kobe, Iverson bunlarla büyüdük.
Sonunda.
Bunları izleye izleye. Bunları izlerken dönerdik Kurtuluş İlkokulu'na. <laughs> Orada oynardık. Kendimizi geliştirirdik sokakta hep.
Sadece dedim sana lakap var mıydı? Zaten T-Mac dedik yani, T-Mac derlerdi. Başka bir lakabın var mıydı?
Ya doğduğumdan beri Kerco, başka bir şey yok.
Gerçi o.
Aynen öyle.
Sen zaten cevaplarken verdin, basketbol dışında yaptığın bir spor var mıydı? Futbol, jimnastik dedin. Başka bir şey var mıydı sosyal aktivite olarak?
Zaten basketbola başlamadan futbol oynardım.
Ha, yani standart. Ben de kaleciydim.
Aynen. Mahallede bilmem nerede işte fix oydu. Ondan önce işte küçük yaşta dediğim gibi jimnastik. Mükemmel artısı oldu her tarafa. Şimdi bildiğin benim de küçük çocuğum var. 4 yaşında oldu. Hedefim önce jimnastiğe yazdırayım kendimi.
Zaten temeli odur.
Aynen öyle. Her türlü kas gelişiminden, dengeden falan her türlü gelişim sağlar yani.
Bu bilinç de zaten sporcu yetiştirmek.
Buradan başlar.
Evet, çok önemli.
Aynen. Çok büyük artısı oldu.
Tamam, kariyerin boyunca bu büyük erkeklerden bahsederim ama.
Hı hı.
Zorlandığın ve hiç böyle aşmakta zorlandığın bir durum oldu mu?
Büyük erkeklere zaten bilin, sen de bilin. Ortaokulda A takıma seçildiydik o zaman.
Evet.
Onlardan başladık. Lise, üniversite o zamandan çok zor gelirdi bana. Düşün zaten Güzelyurt'ta yaşarım. Güzelyurt'ta kalırım. Antrenmanlara Lefkoşa'ya gidecek. Her zaman taksilerle bilmem nelerle uğraştık gidelim. Yani bunlar büyük zorluğuydu benim için. Hatta üniversitede bir dönem bunlardan sıkıldım diye bıraktıydım basketi. Gönyeli'de oynardım o zaman. Bıraktım. Bir yarım sene gibi bir şey başladım Binatlı'ya futbola. <laughs>
Sonra baktın gördün futbol sana göre değil.
Aslında iyi giderdik orada da.
Yetenek olunca her yerde yetenek.
Ondan sonra geri döndük. Ya basketbolsuz yapamayız biz.
O kesin hepsimizin şeyi odur.
Yani ondan ayrı ufak tefek sakatlıklar oldu sadece. Bu zorluklar yani başka bir türlü zorluk çıkmadı karşıma. İnşallah çıkmaz da.
Peki unutamadığın bir anın var mı?
Ne gibi?
Mesela benim hatırladığım bir anım var. Lefke Avrupa maçında, sanırım Kooperatif Lefke Avrupa maçında.
Evet.
Eşinin gelip
Oo, <laughs> o unutulmaz zaten.
yani oradaki duyguların, o duygu yoğunluğun.
Lefke serisinde hatırlamam kaçıncı maçıydı? Üçüncü, ikinci maç galiba. O zaman eşim hamile işte. Çocuğun cinsiyetini öğrenecek. Bu gitti doktora, hiçbir şey söylemez bize. Akşamı geldik maça. Girdik. İlk devre bitti. Hiç unutmam, girdik soyunma odasına çıktık. Bir bakarım yanında çıkarttı bir tane balon mavi. Şok olun.
It's a boy yazardı değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Hiç unutamam onu. Hala daha balonu saklarım. Arabanın bagajındadır. <laughs> O onun kadar mükemmel bir anı yoktu. Yani en sevdiğin şeyi yaparak en sevdiğin insandan en güzel haber almak. Mükemmel.
Muhteşem. Ve en sevdiğin işi yaparken dediğin gibi yani basketbol oynar.
Aynen. En sevdiğin işi yaparken zaten En güzeli de o.
Kaç şampiyonluğun var şu an? Ben çünkü hesabı bıraktım yani bir yerden sonra. Sadece benim saydığım 3. Benim bu adada olduğum ve çekim yaptığım 3 var. Mapfre de var sanırım.
Mapfre var çok önce. İşte ilk zaten Mapfre'de. Jordan'dan beraber.
Evet.
Adam ünlü oldu kaçtı oğlum şimdi.
Ya sen de ünlü olacak şimdi, sıkıntı yok.
<laughs> Mapfre'de var, kooperatifte açılış kupaları sayılır.
Sayılır o. Kupa kupadır.
Herhalde bir 5-6 tane olmuştur ya.
Şimdi bu kupaların bir bölümünde Sercem de vardı. Sercem takım arkadaşındı.
Aman Allah'ım.
Kardeşin. Bir bölümünde de rakibindi. Şimdi sahadaki rekabeti geçtim. Bu dışarıdaki şeyiniz nasıl?
Dışarıdaki rekabet daha zordur ondan sahadaki rekabetten.
Yani mesela bir bayram sabahı ligde bitti, bayram oldu ya da özel bir gün oldu, toplandınız.
Hı hı.
Yani oradaki o sohbetler veya işte şimdi takım arkadaşken sıkıntı yok. Çünkü iyi şampiyonluk aldık deyip.
Hiç takım arkadaşıyken tabii ki sıkıntı yok. Rakip olunca zaten çocuk sıkıntılı. <laughs> Sen de bilin. Çok büyük sıkıntılar yaşadık ya o sahada da. Yani her şeyi yokuşa sürer adam. Normal hayatta olduğu gibi.
Maçlarda trash talk'unuz olur mu?
Çok oldu. Sayesinde çok teknik faul yedim ki. Ben de biraz sinirli adamım. O da bilir, üstüme gelir.
Kardeşin yapsan yani
İşte ezbere bilir. Yani bizi durdurma amaçlı. Ama gördüğün gibi durduramazdı da.
buna daha sonra değineceğim bu konuya.
<laughs> Tamam.
Şimdi gelelim bir günlük antrenman rutinine. Zaten takım antrenmanları bellidir. Her gün antrenmanınız var lig başladığında.
Tabii tabii.
Peki gün içinde tipik bir antrenman rutinin var mı? Spor salonuna gitmek, işte ne bileyim.
Her zaman normal sezon içindeyken de şimdi off season'da mesela hep fitness'e yaparım. Şeyde sezon içinde de antrenmanlardan önce ya maçlardan önce olsun. Hep şey yani gym, fitness, ondan sonra antrenman ya maç.
Yani bu rutinlerin hiç
Uzun uzun zamandır böyleyim yani bu.
güzel. Peki fiziksel veya zihinsel olarak bir hazırlığın var. Fiziksel okey. Maç günü fiziksel olarak bir hazırlığın var mı şeye veya zihinsel olarak?
Hı hı. Fiziksel dediğim zaten işte maç saat 7'de 4.30-5 gibi fitness'e giderim.
Evet.
Oradan çıkarım. Yani maç hazırlığı, ön hazırlık gibi bir şey. Oradan çıkıp maça geçerik işte salona geçerik. Fiziksel olarak bu, zihinsel olarak yani öyle ekstra psikolojik olarak bir sıkıntıya falan girmem ben.
Ama şimdi yani mesela yorgunluğu nasıl aşan? Örnek diyorum çocuk da var şimdi. Tabii çocuk şimdi büyüdü biraz daha ama ya da bir iş yorgunluğu düşün.
Ya, çocuktan yorgun falan diye. İş işte dedi sen de bilin zaten. İş yorgunluğu, kafa yorgunluğu.
Bankacılık.
Aynen bir de bankacı ya. Kafa yorgunluğu gelir ama o saat sevdiğin bir şey yapan ya unutun. Gelmez yani o yorgunluk kalmaz.
O her şey.
Yani bunun için özel bir hazırlık falan yapmam yani.
Güzel bir şey çünkü çoğu zaman insanlar onu ayıramaz. Yani mesela ben ayıramazdım. Örnek diyorum ben şeyi ayıramazdım.
Ya o kişiden kişiye değişir işte o.
Peki başarılı, şimdi gençlere bir tavsiye verecek olsam, başarılı bir kariyer için, bir Kercem İnancı olabilmeleri için, sonuçta dediğim gibi Amerikalar buradayken bile şey olmadın, adını,
Her zaman yerimiz belliydi.
evet. Yani bunun için ne yapayım, ne tavsiyede bulun? İlla antrenman olmasına gerek yoktur. Bu şey de olabilir. Farklı şeyler de olabilir.
Ya en başta zaten çalışmak gelir kardeş. Mecbursun. O dönemde yani şimdi bakma zaten ligin durumu belli. Yani 5 sene önce ne kıyaslayamam şimdi ligi. O zaman
Tabii ekonomik kriz de var şu an. Yani baktığında
o da doğrudur da işte ligin kalitesi bakımından derim. Yani düşün yanında Amerikalılar oynarken kendini ekstra hazırlamak zorundasın.
tabii.
Ama şimdi bu durumda biraz daha salay ama yani en başta çalışma. Çalışacaksın, izleyeceksin, öğreneceksin. Eksiğin nedir zaten bunu kendin bileceksin. Bak biz zaten o zamanlar videoya falan alırdınız maçları. İzlerdik, görürdük kendimizi. Neyimiz var, neyimiz yok. Kötü, eksi, artı her şeyi izleyeceksin. Ona göre kendini geliştiren, yani insan kendini geliştirdikten sonra başarılı olur her tarafta.
Tabii ligin kalitesi çok önemlidir kendini geliştirmek için. Şimdi 4 takımlı birlikte playoff'a kalacağını bilen bir oyuncunun playoff'a kadar kendini geliştirme seviyesiyle 8 takımlı birlikteki playoff'a girme mücadelesi çok daha farklıdır.
Tabii ki. Bambaşkadır. Tabii ki.
O pis şey doğru dedin.
Yani ekstra her türlü hazır olman gerekir ona.
Takım içindeki, mesela şimdi takım içine dönelim. Şimdi kooperatif dediğimiz takım aslında tüm takımın topu çok sevdiği, herkesin topla oynamak istediği, herkesin sayı atmak istediği bir takım.
Aynen.
Bu aradaki şeyi nasıl kurarsınız? Yani bu takım arkadaşlığının önemini birazcık bahsedebilirsen ve aradaki iletişimi ve dengede tutmayı nasıl yaparsınız? Sonuçta sen çıkıp bir maça 30 atabilin.
Aynen. Ya bu durumda herkes zaten kendini bir, herkesin yeteneği belli, yapabileceği işleri belli. Bunları oturttuktan sonra takım zaten kendi kendini tamamlar bence.
Peki hiç böyle karşı karşıya oynayıp unutamadığın, ya bu adam çok iyiymiş dediğin biri var mı? Bu şey de olabilir. Kendi takım arkadaşlarından. Mesela Jordan'dan karşılıklı oynadın.
Aynı takımla oynadık işte, beraber oynadık.
Yani ama antrenmanda sonuçta karşılıklı geldiniz birbiriniz.
Tabii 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 tabii. Ya o savunulmaz. <laughs> Ama inanılmaz çalışırdı adam. Bak onu derim. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bak adam çalışmaktan nereye geldi?
Tabi o çok önemli bir çalışma.
Çok yani Vule acayip. Hem yetenek hem akıl bakımından.
Şimdi bir ekolden geldiği için Sırf yani şimdi dışarıda görsün, şimdi Vule'yi biri dışarıda görsün, tanımayan biri.
Aynen öyle Sırp. <laughs> Bu kim?
O kim normal bir turist olarak geldi ama sahaya çıktığında, adım attığı anda zaten sahayla
Alakası yok aynen. Tabii her şey her an her şeyi değiştirebilecek bir kapasite. Ya oynayamayan adamı oyuna sokan bir insan.
takım yönlendirmesi.
Düşün. Değişik bir yetenek.
Sırp olmak işte bunu gerektirir sanırım.
Ondan sonra Kambala geldi. <laughs> Hem karşılıklı oynadık yakın doğudayken hem aynı takımda oynadık. Yani
Şanslısın, uzun oyuncu değilsin ki kambalayla boğuşasın.
ya denedik bir iki defa ama <laughs> aldık boyumuzun ölçüsünü.
Yok.
<laughs>
Kimiydi birinin şey yaptıydı bu maçta, Yakın Doğu maçında, Yakın Doğu Kop maçında, Kop'ta oynarken Yakın Doğu'nun gardını galiba dirsek attıydı ve hastanelik olduydu.
Yo. İlk şey yakın doğuda oynarken hatırlarsan Cliff vardı bizde.
Ha evet, Cliff'in.
Orada topu atarken dirsek yedi bizim Cliff galiba burnu yoksa elmacık kemiği bir şey kırıldıydı.
Allah'tan sahada oynayan doktorlar vardı da hemen müdahale ettiler konuya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Mustafa Yağan vardı. Ona da buradan sevgiler, saygılar, <laughs> selamlar. Ondan sonra bizde oynarken kimi de o? Anderson'du galiba, Laşart. Laşart da aynı şey olduydu.
Laşarta oldu diye hatırlarım ben. Yani Laşarta oldu diye hatırlarım.
Ona da oldu ha.
Evet. Şimdi kariyerin artık yavaş yavaş sonuna geliyorsun. Yani ne yapsan?
Ne için ben 31 yaşındayım daha.
Tamam mı? 3 sene 4 sene sonra yani çok da uzakta bir tarih değil. Yani şimdi 22 yaşında olsaydın bu soruyu sana sormazdım ama
Yok ya değil gerçi. 10 sene giderdi öyle. <laughs>
şimdi nereden baksan minimum 4 sene, maksimum 5 sene daha oyna hadi.
Aynen öyle.
Ondan sonraki bir hedefin var mı basketbolla ilgili veya farklı bir şeyle ilgili?
Yani çoğu sorar işte basketbol bitiyor, basketbolcusun, iyi basketbolcuydun, antrenör, başka bilmem ne bir şey. Yani ne yalan söyleyeyim daha öyle bir şey düşünmedim.
Ama herhalde bir oğluna bir antrenörlük yapacaksın.
Yo her zaman onu söylerim zaten oğluma yapacağım. Ona işte küçükler için açtığı okul.
Geçen konuğumuz oydu zaten.
Ha gördüğüm. Davet etti zaten bizi de götürdüm Alen'i de. Çocuk takımdan uzak yalnız başına çalışır. Geninde var galiba. <laughs> 2-3 defa gittik ondan sonra bıraktı ama küçüktür ya o da.
Ya daha küçük.
Yani ona bir yatırım yapacağım her türlü.
İyi bakalım. Kariyer bitiyor. Hemen çocuğa doğru.
Mecburum.
Peki basketbol dışında ilgilendiğin bir şey var mı?
Basketbol dışında fitness.
Spor dışında o zaman. Sen spor artık yani bu soruyu sana sormam.
Spor dışında
Spor senin çünkü hayatının belli ki olacak.
her zaman var ya olacak da.
Belli yani o.
Yani başımıza inşallah kötü bir şey gelmez de her zaman bu sporun içinde olacak. Başka bir şey yok ya ilgilendiğimiz.
Var benim bir ilgilendiğini bildiğim bir şey ama onu ilerleyen şeyde soracağım sana.
Ne mesela? Tamam. <laughs> Yani kültürden geliyor o. <laughs> Kıbrıs kültüründen. <laughs>
Evet. Şimdi geldik biraz linçleyelim seni.
Ha.
Programın sonuna geliyoruz.
Evet.
Burada soracağım sorular tamamen mizah amaçlıdır. Ama evet aslında bu
Yani bunun için çağırdın beni buraya. Bu ciddi müesseseye. <laughs> Bunun için geldik.
dört soruyu sana
Bunu bekler herkes galiba. <laughs>
Sorular da bu arada Sercan'la beraber hazırladık.
Ya. Ha, al başına belayı.
Birkaç soruda...
<laughs>
Evet. Mesela neden pas vermen? Abi altyapıda da pas vermezdin. PlayStation'da kendini evde oyun oynardık. Orada da pas vermezdin.
Orada hiç vermem. FIFA oynar, FIFA'da da vermem.
Neden yani? Neden?
Atarım. <laughs>
<laughs> Atan.
Atmam. <laughs>
Atan ama pas tuşun yoktur ya. Yani o X tuşun yok.
Ya var zaten öyle derler. Galiba X yerine senin hep şeydir.
Yuvarlak.
Yuvarlaktır.
<laughs>
<laughs>
Evet bak bu soruyu özellikle soracağım sana.
Özelliğimiz gereği ya. Ne bileyim. Hı.
Sercan senden daha yeteneklidir abi. Daha da iyidir.
Ne bakımdan? Yani kapa istersen kamerayı da kavga edelim.
Ve bu adamın ayağını kaydırdın.
<laughs> Ara geni sor.
Ne daha yetenekli değil mi senden?
Yok, alakası yok. Bence değil. İzleyenlere sor.
Ben altyapıdan beri öyle görüyorum. Adamın ayağını kaydırdın. Aynı takımda oynardınız.
Ne yaptık da kaydırdık ayağını?
Adam 2 hafta sonra
Barınamadı, ne yapayım yani? Kendi hatası yani. Ne diyeyim? Ben varken yani orada. Benden yeteneklidir den bağda bırakacağım yani orada. <laughs> Olmaz hayatta. Yerim onu. <laughs>
Çok iyi ya. Şimdi bak son soruma geldim.
Yok ya o da. Buyur.
Her fırsatta alkolün zararlarından bahseden hikayeler atan.
Tabii ki.
Ya bu alkol
Ya fazlası, her şeyin fazlası zarardır.
bu fazlalık ne kadardır mesela?
O kişiden kişiye değişir artık yani.
Şimdi tabii bir şey söyleyeyim. Şimdi linç edecektim seni ama aklıma bir şey geldi.
<laughs>
Jordan'ın belgeseli izledikten sonra alkole karşı bir şeyim değişti.
E? Bak yani ben de beklerdim orada adam oturur sandalyede viskisi yanında.
Tek o değil. Maçtan sonra bira içerler. İşte 15 santim pro ağızlarda maçlardan sonra.
Aha. Mesela.
Yani profesyonellik dediğimiz şey de aslında demek ki kısıtlamama üzerine.
Tabii ki ya ne kadar kısacaksın zaten kendini. Ne gerek var?
Tam linç edemedim seni ama başka bir programda.
Olmaz. Bak yerimiz de vardı aslında. Var da yer güzel olurdu bence.
<laughs> Hala da oradasın yani. Getirmedim şey diye.
<laughs> Buradayım tabii. <laughs>
Evet, geldin. Bu güzel 20 dakikanı bana ayırdığın için teşekkür ederim.
Her zaman.
Bak başladı ve bitti. Yani hiç
Sıkıntı yok.
öncesi veya...
Sercem dışında sıkıntı yok ya. Hala da oradayım ben.
Bak bunu başta kullanacağım Sercem dışında bir sıkıntı yok.
Onu da çağır konuşalım. Beraber de konuşuruz, ayrı da konuşuruz.
Ayrı bir program yapacağım size. Mangalın başında
Of kabul. Ne zaman istersen.
çok sözüm var bilin. Yani herkese çok sözüm var.
Hatırlarım bana bir sözün vardı. Terasta falan filan bilmem neler.
O teras zaten açılırsa bütün basketbol camiasını galiba o terasta ağırlamak zor.
O terastan inemeyeceğim. <laughs>
Ya evet, Çağan'a da sözüm var. Onat'a sözüm var. Aykut'a sözüm var. Var da var yani aslında hepsinizi birlikte.
Güzel, hep beraber yapabiliriz bu işi.
Tamam.
40 yıllık ahbabık zaten hepsinden. <laughs>
Zaten camia küçük yani.
Aynen öyle ya.
Yapacak bir şey yok. Evet, son sözlerin varsa söyle de bitirelim artık bu işi.
Yani son sözüm, biraz ciddileşelim kardeş. Yani beni çağırdın, basketbol konuşalım. Girdin bu konulara bilmem nereye.
Çok istemedim aslında. Bilin gireyim basketbol konusuna.
Sıkması mı?
Sıkma değil de artık çok şey gelmeye başladı. Basketbol nasıl, geleceği ne olacağını konuşmak. Ya ada ülkesinde ne olabilir ki?
Aynı basic konular işte. Her gün geçen konular. Ne olacak?
Ama işte şimdi açıp da onu dinlemek istemem artık ben her gün ne olacağını. Senin anılarını dinlemek, böyle daha keyifli muhabbet etmek.
Öyle bir haberi ben de artık açıp okumam bilin.
Niye okuyarsın?
Ne bileyim yani bir beklentim de yok. Bir şey olacak diye. Ya sen de bu işin içinden gelin kaç senedir yani bir şey beklemen. Konuşma elimle boşuna. <laughs>
Zaten öyle ya da böyle lig oynanacak.
Oynansın tabii.
Hiç pandemi dışında bu ligin oynanmadığı bir gün yoktur.
Olmazsa olmaz.
Basketbol oynanmadığı dönem yoktur.
Yoktur aynen.
İyisiyle kötüsüyle. Her halükarda oynanacak. O yüzden sabaha kadar basketbol konuşalım burada.
Aynen öyle. Burada olanı konuşalım ya. Önemli olan budur. Bu bitmesin de. Gerisi yalan.
Aynen öyle. Önemli olan benim amacım oyuncuların şeyini tanıtmak. Daha Kercem'i gördüklerinde kim olduğunu bilsinler.
Hı hı. Güzel ya, ben beğendim. Zaten Orhun abiyle de yaptın program. Döndün Onat'la yaptın. Bence çok güzel bir şey bunlar.
Daha ilerleyen vakitlerde Derviş var. Derviş Göksu'nu bilin senden daha iyi şutördür hani.
Yok ya, o değil.
Onunla çok güzel bir içerik hazırlıyoruz şu an.
Onunla çok büyük rekabetimiz oldu daha ortaokul lise döneminde. Bir o atar bir ben, bir o atar bir ben.
Gördün şimdi bak adam iyi şu. Sharpshooter. Ben bileği çok düzgün.
Çok iyi, çok iyi gerçekten. Yani o stilini hiç bozmadı. Devam etse çalışmalara falan bence.
Benim de bileğim düzgündü yani. Ara ara
Ya senin her şeyin düzgündü, şakasız yani.
bizden olmaz daha. Biz işte o bak şöyle bir örnek, çalışmak istemeyle istemem arasında. Ben teknolojik kısmı daha çok sevdiğim için antrenman yapmayı seven bir insan değildim.
Haha.
Olmadım da.
Tamam, o tarafa yöneldin.
Bu tarafa, basketbolun bu tarafındayız ama bak ne güzel eğlenirik.
O tarafı seçtin. İyi de yaptın. Sen olmasan böyle bir şeyi nasıl organize edecek, nasıl yapacak böyle bir şey?
Yani artık yazılı medyanın bittiğine inanan bir insanım. Yani evet, gazeteye çıkmak güzel bir şeydir ama kaç kişi okur gazeteyi? Video ama kalıcı bir şeydir. Şimdi bundan 20 yıl sonra oğlun büyüdüğünde
Saklayıp gösterebileceğin bir şeydi.
bak öyle bir kaydın varmış.
Daha nesne.
Sen benim iyi basketçi olduğuma inanmazdın ama bak
Evet. <laughs> Güzel bir şey ya.
dediğim gibi evet.
Çok güzel bir şey düşündün. Senden de daha çok şey beklerim yani ha bunlarla. Gelecek eminim.
Fırsat buldukça. Evet. Teşekkür ederim beni kırmayıp geldiğin için.
Ne zaman istersen.
Başka bir programda
Çok güzel bir program. Yani her davetine gelirim.
kabul ettim.
Her türlü.
Kabul ettim.
Teras sözün olsun.
<laughs> Tamam, onu da kabul ettim.
<laughs> Tamamdır.